Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle havuzda bir gün boyunca geçirmeye çalışacağız. Yani son çıkan kazanır oynayacağız. Havuzda son çıkan kazanır oynayacağız. Yanımda da kardeşim var.
Merhaba arkadaşlar.
Evet. Aa, çok güzel bir havuz.
Şimdi ne yapacağız ya bu havuzda ya?
Ben de bilmiyorum. Sıkılacağız.
Benim bir sürprizim var. Bu ne?
Neymiş o? Top çok güzelmiş. Oynatalım ya.
Al bunu at şimdi.
Ay yakala. Al bakalım. Yakala. Yakala.
Yukarıdan atıyorum, hazır ol.
Tamam. Aa, üstümü ıslattın be.
Basketbol oynayalım mı ya suda?
Yok ya, nasıl yaparız? Yani çok güzel ama sesleri falan çok güzel çıkıyor arkadaşlar.
Evet.
Çok güzel bir şey bu. Şuna bakar mısınız?
Şöyle.
<laughs> Ne yapsak, çok sıkıldım ben.
Şimdi topu sana atıyorum, topu sen de bana at.
Attım. Yakala. <laughs> Al bakalım. Sen sıkılmıyor musun?
Sıkılıyorum. Ne yapabiliriz?
Tamam. Bir oyun buldum ben aslında.
Ne oyunda?
Şimdi ben şu bir dakika. Bir dakika, bunu yapamadım.
Yüzükle ne yapacaksın?
Evet, şu elimdeki yüzüğü çıkardım ve bunu saklayacağım. Havuzun içinde sen bulacaksın.
Tamam yaparım, gözümü kapıyorum.
Evet. Kapattın mı? Kapa. Evet arkadaşlar, şu anda kardeşim gözlerini kapadı. Ben de saklayacağım havuza.
Sakladım mı acaba?
Hayır, saklamadım ve açma gözlerini, tamam mı? Arkadaşlar şuraya koyuyorum. Ay, şuraya koydum arkadaşlar.
Çok merak ettim bir yerde.
Evet, koydum, umarım bakmıyorsundur.
Açıyorum. Açtım.
Tamam, aç bakayım.
Şöyle ne?
Bir dakika. Evet arkadaşlar.
Şimdi bulmaya geliyorum. Nerede? Neredesin? Neredesin yüzükçük? Şurada bakacağım. Şöyle şu bacağın altına.
Ayağımın altına bakma ya. Ne yapıyorsun?
Şöyle. Nereye koyacağım?
Güzelce güzelce.
Nerede ya?
Yani arkadaşlar, yani oraya baktı, bulamadı.
Nerede? Aa, bacak. Aa, altında diyecektim.
Ay arkadaşlar, bakayım. Yok.
Nerede ya bu?
Şöyle göstereyim arkadaşlar, siz gördünüz mü?
Bulamıyorum. Pes etmeyeceğim. Pes etmeyeceğim.
Arkadaşlar videoya like atıp abone olmayı unutmayın.
Ya, nereye sakladın? Aha buldum. Yüzüğü buldum.
Ya buldu yüzüğü ya, yüzüğü buldu ya.
Buldum. Şimdi sıra bende.
Tamam, şimdi ben gözlerimi kapıyorum.
Kapadı. Şimdi arkadaşlar şöyle saklayacağım arkadaşlar. Ben Arkadaşlar sessiz olun arkadaşlar, sakın demeyin yoksa küserim. Koydumsa şimdi ise açabilirsin.
Tamam. Açtım gözlerimi.
Bul hadi.
Ya nereye saklamış olabilir?
Arkadaşlar yerini gördünüz.
Arkadaşlar niye sakladı? Ama bu taraflarda olacağına eminim, sesleri o taraftan geldi.
Aa ya baktım ya.
Yo, sesleri geldi. Şöyle şöyle falan bakıyorum. Aa! Arkadaşlar çabuk oldu ya. Kim daha çabuk buldu sizce, yorumlara yazmayı unutmayın.
Arkadaşlar çünkü arkadaşlar benimle mızıkçılık yapıyor.
Tabii ki de atmadım ya. Tabii ki de atmadım.
Tamam şimdi ben kapıyorum.
Sen mi kapıyorsun? Evet arkadaşlar, kardeşimin gözlerini kapadı.
Kapadım.
Ben de çok güzel bir yere saklayacağım. Çok kötü. Ya bakma, bakıyorsun, kör değiliz.
Bakmıyorum, bakmıyorum.
Arkadaşlar bakıyor yani, görüyorum ben. Tamam, şimdi ise bir yere saklayacağım ama bir yer bulamıyorum ki.
Ya çabuk sakla.
Ya açma sakın. Oy oy. Evet arkadaşlar, siz gördünüz.
Sakladın mı?
Tabii ki de sakladım.
Açıyorum. Açtım. Şimdi arıyorum.
Ara bakayım, bulacak mısın?
Arkadaşlar ben burada mı hissediyorum?
Gözüküyor mu arkadaşlar?
Şuraya bakarsak. Aha buldum buldum.
Arkadaşlar baktı yani, ben görüyordum.
Ben bakmadım vallahi. Arkadaşlar ben en çok bulan, yani çabuk bulan ben oldum. Ya sıkılmadın mı? Elenmiyor musun?
Ya elemiyorum. Elemeyeceğim de.
Ya.
Ama çok sıkılıyorum aslında. Ya duramayacağım.
Kaç saat yeter?
Ya uyuyor musun ya? Mehmet dursana. Uyansana be.
Ah, ne oldu?
Ya akşam oluyor.
Geldik mi? Geldik mi okula?
Ne diyorsun be? Ne saat alıyorsun sen?
Ya uykumda okul geliyordum.
Evet, okul geliyorsun.
Ya eleniyor musun?
Ya arkadaşlar ben yani kaybetmek zorundayım. Çok sıkıcı bir gün. Yoksa bu yani elenmeyecek.
Arkadaşlar ben kazandım o zaman.
Evet, maalesef sen kazandın. Tamam. Arkadaşlar o zaman siz bu videoyu beğenip like atmayı unutmayın bence. Evet arkadaşlar, bir de ki size bir şey söylemeyi unuttum. Eğer arkadaşlar bu videoya yani bir sürü like gelirse devamı gelecek. Bu arada yani 10.000 like gelirse o zaman biz yüzümüzü göstereceğiz. Yani 10.000 like gelirse biz yüzümüzü göstereceğiz. Bence 10.000 like atabilirsiniz o zaman. Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.